Fiiller sözcük türleri içerisinde en fazla kapsama alanı olan bir sözcük türü. Çünkü Türkçe fiillerle kurulmuş bir dil, fiil ağırlıklı bir dil. Fiiller yani diğer adıyla eylemler diyoruz. Eylemlerin tanımı şu: varlıkların hareketlerini karşılayan sözcüklerdir. Evet, varlıkların hareketlerini karşılayan sözcüklere biz fiil yani eylem diyoruz. Şimdi varlık derken neyi kastediyoruz? Canlı, cansız, soyut, somut her türlü varlığı kastediyoruz. Dolayısıyla bunların hareketlerini karşılayan, mesela şu kalem, gördüğünüz gibi kalem düştü diyoruz. Yani burada düşmek sözcüğüne baktığımızda bu kalem varlığının hareketini karşılamış oluyor. Bir de eylemlerle ilgili bilmemiz gereken diğer bir özellik ki bulurken eylemleri biz hepimizin bildiği bir yöntem var. O da mak mek ekini getirebildiğimiz sözcüklere de eylem diyoruz. Düşmek. Düşmek sözcüğü de dolayısıyla burada eylem oluyor. Ancak eylemler tek başına cümlede kullanılmazlar. Tek başına derken şunu kastediyoruz. Mutlaka bir varlığa tanımından da anlaşılacağı gibi bağlanmak zorundadırlar. Cümle yazıyorum. Kalem düştü. Şimdi dikkat ederseniz düşmek kelimesi başka eklerle birlikte kullanılmıştır. Bu bütün eylemler için geçerli. Bir eylemi cümlede kullanabilmek için onu mutlaka çekimlemeniz gerekiyor. Çekimlemek derken dikkat ederseniz burada d, d, t, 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 t ekini almıştır. Peki bu ekler nelerdir? Adı nedir? Bu eklerde sevgili arkadaşlar biz kip diyoruz. Fiilde kip konusuna da bu şekilde geçmiş olalım. Fiiller çekimlenirken mutlaka bir kipe bağlanmak zorundadırlar. Dolayısıyla fiilde kip deyince aklımıza ne geliyor? Ne gelmeli? Şuraya yazalım. Sevgili arkadaşlar, kipler ikiye ayrılır. Haber kipleri ve dilek kipleri olmak üzere. Haber kiplerinin diğer adı bildirme kipi, dilek kiplerinin diğer adı da tasarlama kipidir. Haber kipleri ile dilek kipleri arasındaki en bariz farkı da şöyle açıklayabiliriz. Haber kiplerinde zaman anlamı vardır. Dilek kiplerinde zaman anlamı yoktur. Haber kiplerinde zaman anlamı vardır. Dilek kiplerinde ise zaman anlamı yoktur. İkisi arasındaki en bariz fark bu sevgili arkadaşlar. Sorularda şöyle gelebiliyor bu durum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zaman anlamı vardır, zaman anlamı yoktur? Bunun için de demek ki biz sorularda zaman anlamı vardır, yoktur diye bakarken o cümlelerin yükleminin haber kipiyle mi, dilek kipiyle mi çekimlendiğini bilmemiz gerekiyor veya buna bakmamız gerekiyor. Peki haber kipleri ve dilek kipleri neler? Bunları yazalım. Geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman olmak üzere sevgili arkadaşlar beşe ayırıyoruz. beş derken burada dikkat saydığınız zaman da dört oluyor. Yalnız geçmiş zamanı da kendi arasında ayıracağız. Duyulan yani öğrenilen geçmiş zaman, bilinen yani görülen geçmiş zaman olmak üzere de ikiye ayrılıyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla beş tane haber kipimiz var. Dilek kiplerimizi yazalım. Dilek şart, istek, gereklilik ve emir kipi olmak üzere de dört tane dilek kipimiz var. Burada şunu da izah edelim. Dilekle dilek şart aynı şey değil. Dilek kipleri bu grubun adı, dilek şart ise bu grupta bir öge alt başlık. Yani bu kipin adını söylerken lütfen sadece dilek kipini kullanmayalım. Dilek şart diye ağzımızı alıştıralım. Karışabilir çünkü. Haber kipi ve dilek kipi dediğimiz zaman da bunlar grup adlarıdır. Dilek şart ise bu grubun alt başlığıdır. Bunlar tabii ki adları bu ama kullanıldığı ekler de var. Bu ekler hangi ekler? Yazalım. Duyulan yani öğrenilen geçmiş zamanımızın eki mış miş. Bilinen geçmiş zaman yani görülen geçmiş zamanımızın eki dı di. Tabii ki ses uyumlarını da unutmamak lazım. Mış miş muş müş şeklinde dı di tı ti tu tü şeklinde de karşımıza çıkabiliyor.
Şimdiki zaman ekimiz yor, gelecek zaman ekimiz acak ecek, geniş zaman ekimiz sadece r veya r, er ses uyumuna göre ır, ir, ur, ür olabilir. Ve geniş zamana özel bir de olumsuzluğumuz var. O da maz, mez eki. Dilek şart kip ekimiz çok karışır. S, S diyeceğiz. İstek kip ekimiz E, A diyeceğiz. Gereklilik kip ekimiz ise meli, malı diyeceğiz. Emir kipimizin de eki yok sevgili arkadaşlar. Bu ekleri bu şekilde bilmemizde fayda var. Çünkü soru olarak geliyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisi istek kipiyle çekimlenmiştir, dilek şart kipiyle çekimlenmiştir, gereklilikle çekimlenmiştir şeklinde sorular geldiğinde bu ekleri mutlaka burada görmeli ve bulmalıyız. Şimdi fiilde kip dedik çünkü fiil tek başına cümlede kullanılmıyor. Mutlaka bir kipe ve şahsa bağlanıyor dedik. Dolayısıyla burada şahıslardan da bahsetmek lazım. Gelmek fiilini geniş zamanla çekimliyorum ve şahıslara göre söylüyorum. Gelirim, gelirsin, gelir. Geliriz, gelirsiniz, gelirler. Burada dikkat ederseniz im, sin, burada ekimiz yok, iz, siniz, ler. Bunlar da aynı zamanda şahıs ekleri. Şu gruba tekil, şu gruba da çoğul şahıs diyoruz. Bir de bunların farklı şekilde çekimleri var. Yine ses uyumuna göre çekimlenecek. Bu sefer de geldi eylemine bakalım. Geldim, geldin, geldi. Geldik, geldiniz, geldiler. M N ve boş küme dediğimiz zaman da bu yine tekil, şu ise çoğul şahıs olacaktır. Aslında bunların hepsinin adı şahıs ekleri. Sadece ses uyumuna göre değişkenlik gösteriyor. Burada sessizle bittiği için ek ona göre şekil alıyor. Burada da sesliyle bittiği için ek ona göre şekil alıyor. Ancak sevgili arkadaşlar bu şahıs eklerinin görevi şu: eylemin sahibini bildirir. Bir kez daha söyleyelim. Şahıs ekleri eylemin sahibini bildirir. Gelirim dediğimizde sevgili arkadaşlar eylemin sahibi ben. Ben gelirim, sen gelirsin, o gelir. Arkadaşlar üçüncü tekil şahıs ekimiz genellikle yok. Boş küme olarak gösteriyoruz. O gelir şeklinde kullanımda arkadaşlar ekimiz yok. Yine çoğul şahısa geçiyoruz. Biz geliriz, siz gelirsiniz, onlar gelirler. Buradaki eklerimiz de tekil çoğul diye karşımıza çıkıyor. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi kiplerimize geri dönelim şahıslarımızla birlikte. <clears throat> Buradaki kiplerde haber kipleri ve dilek kipleri diye ikiye ayrılıyordu. İsterseniz şimdi bu kiplerin hangi şekillerde kullanıldıklarını görelim.
Sevgili arkadaşlar, fiilde kiplere devam ediyoruz. Fiilde kip dediğimiz zamanda hatırlarsanız haber kipi ve dilek kipi olmak üzere ikiye ayrılır demiştik. Haber kiplerimizde duyulan, görülen, şimdiki ve gelecek geniş zaman olmak üzere beş tane kipimiz vardı. Duyulan geçmiş zamanın tanımını şöyle yapabiliriz sevgili arkadaşlar. Duyulan geçmiş zamanımızın eki mış mişti. Olay geçmişte, anlatılış sonrada. Evet, olay geçmişte, anlatılışta sonra diyoruz. Geçmişte yaşanan bir olay daha sonra anlatılmıştır. Yalnız diğeriyle farkı şu, olay sonradan duyulmuş veya öğrenilmiştir. Evet, bu şekilde izah edebiliriz. Mişli geçmiş zaman da söylenebiliyor buna. Olay geçmişte, anlatılış sonra olacak ve sonradan duyulma, öğrenme anlamı vardır. Örnek verecek olursak, sınavda birinci olmuş. Sınavda birinci olduğunu biz başkasından duyduk, sonradan öğrendik. Dolayısıyla duyulan, öğrenilen geçmiş zaman denmesinde sebebi bu. Yalnız sevgili arkadaşlar, bununla ilgili şöyle bir soru da gelebiliyor. Aşağıdakilerin hangisinde mış mış eki cümleye farklı bir anlam katmıştır diyor. Yazalım. Dudağın çatlamış, krem sür. Televizyon seyrederken uyumuşum. Dudağın çatlamış krem sür, televizyon seyrederken uyumuşum. Şimdi bu cümlelerde mişli geçmiş zaman dediğimiz, duyulan, öğrenilen geçmiş zaman olarak da adlandırdığımız kip cümleye sonradan farkına varma anlamını katmıştır. Nasıl mı? Dudağın çatlamış krem sür cümlesinde dudağın çatlamış ifadesinde biz dudağın çatladığını başkasından duymuyoruz. Biz bunu kendimiz bizzat fark ediyoruz. Dolayısıyla bu cümlede farklı bir anlam katmış. Televizyon seyrederken uyumuşum cümlesinde ise biz bunu yine bir başkasından öğrenmiyoruz. Bir başkasından duymuyoruz. Biz bunun farkına sonradan varıyoruz. Tabii ki ne zaman? Uyandığımızda. Uyandığımızda uyumuşum diye bir sonradan farkındalıktan bahsedebiliyoruz. Evet, bununla ilgili soru geldiğinde bu tarz cümlelere dikkat etmekte fayda var. Görülen geçmiş zamanımızın eki D D idi. D D, T T, T T şeklinde de sevgili arkadaşlar karşımıza çıkabiliyordu. Aynı mantık. Olay geçmişte, anlatılış sonradır. Ve buradaki diğerinden farkı da neydi arkadaşlar? Olay görülmüştür. Yazalım. Olay geçmişte olmuştur. Anlatılış sonradır. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar olay ya görülmüştür ya da biliniyordur. Evet. Olay ya görülmüştür ya da biliniyordur. Ancak bununla ilgili hemen şöyle bir ayrıntıya yer verelim. Tarihçilerimiz kendi konularını anlatırken Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u bin dört yüz elli üç yılında fethetti dedikleri zaman da o cümlede olayı bu tarihçiler görmüş değil. O tarihten bu tarihe yaşayabilen bir tarihçimiz yok veya bunu söyleyecek bir kimse yok. Ancak burada şu ayrıntı var. Tarihçilerimizin dili geçmiş zamanı değil de mişli geçmiş zamanı kullandıklarını düşünelim. Ne kadar inandırıcı olurlar, değil mi? İşte bin dört yüz elli üç yılında fethetmiş, bin yetmiş bir yılında Malazgirt Savaşı olmuş. Masal gibi anlatılır. Dolayısıyla bu ayrıntıyı ekleyelim. İnandırıcılık söz konusu burada. Dili geçmiş zamanın kullanılmasının gerekçesi. Evet. Tatile geçen yılda gitmedi. Tatile geçen yılda gitmedi dediğimiz zaman da gitmedi derken bu olay geçmişte gerçekleşti, gitmeme eylemi. Ancak bunu anlatan kişi olayı biliyordur veya görmüştür. Dili geçmiş zamanda bu şekilde değerlendirmekte fayda var. Şimdiki zaman ekimiz sevgili arkadaşlar yor. Dolayısıyla eklendiğinde şöyle bir anlam katacaktır. Olay ve anlatılış aynı andadır. Olay ve anlatılış aynı andadır. Dolayısıyla bir örnek de verelim. İçeride ders çalışıyor. İçeride ders çalışıyor dediğimiz zaman da bu cümle kurulduğu anda sevgili arkadaşlar aynı zamanda eylem yapılıyordur. Yani eylemin ve anlatılışın aynı anda olduğu kipe biz şimdiki zaman diyoruz. Bir ayrıntıyı da verelim burada. Verdiğin kitabı Büyük bir zevkle okumaktayım. Evet, böyle bir soru var sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylem ve anlatılış aynı andadır? Bu soruda bizim aklımıza ilk olarak şimdiki zaman geliyor doğal olarak. Yani biz hemen yor ekini alan bir eylem ararız cevap şıklarında. Ancak bu soruda yor ekini alan bir eyleme rastlayamadık. Çünkü makta, mekte eki karşımıza çıkıyor. Evet, o zaman bu ayrıntıyı da söyleyelim. Makta, mekte eki de aynı anlamı katabilir. Eylemin ve anlatılışın aynı anda olduğu. Cümleyi okuyalım. Verdiğin kitabı büyük bir zevkle okumaktayım. Yani okuyorum. Dolayısıyla burada da yine şimdiki zamanın kattığı anlamı olduğunu söyleyebiliriz. Fiilde, kiplerde gelecek zaman kipimiz var. O da acak ecek sevgili arkadaşlar. Gelecek zamanda anlatılış önce, eylem sonradır. Bu yılda sınava girecek. Bu yılda sınava girecek dediğimizde sevgili arkadaşlar, daha önceki yıl olduğu gibi bu yılda sınava girecek anlamı var. Ancak biz burada eylemin anlamında değil kipindeyiz. Kipe baktığımız zaman da acak ecek diyor. Eylem sonra yapılıyor ama anlatılışı önce. Girecek dediğimiz zaman da burada sınava girme eylemi henüz gerçekleşmedi. Ancak bulunulan zamandan sonra gerçekleşecektir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet. Bunun haricinde geniş zamanımız var. Geniş zamanda R, R, R ve kendine has bir olumsuzluğu var. O da mazmezdir. Bunun arkadaşlar biz aynı zamanda şahıslara göre çekimlerini yapalım. Yine gelmek eylemini alıyoruz. Gelirim, gelirsin, gelir. Geliriz, gelirsiniz, gelirler. Bir de bunun olumsuzunu çekelim. Gelmez im şeklinde bir kullanımımız yok sevgili arkadaşlar. Evet, geniş zaman biraz farklı çekimleniyor. Gelmez im demiyoruz. Ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Gelmem. Gelmezsin. O gelmez. Biz gelmeyiz. Siz gelmezsiniz, onlar gelmezler. Evet sevgili arkadaşlar, burada takip ederseniz birinci tekil ve çoğul şahıs çekimlerinde yine maz mez karşımıza çıkmıyor. Ancak diğerlerinde ise maz mez olumsuzluk eki olarak geniş zamanın karşımıza çıkıyor. Geniş zamanın anlamını şöyle de değerlendirebilirsiniz. Geniş zamanın duyulan, görülen, şimdiki ve gelecek zamanın hepsini kapsadığını söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Bunun için de adına geniş zaman denmiş. Evet, kiplerimizde haber kipleri bitti sevgili arkadaşlar. Şimdi dilek kiplerimize başlayalım. Dilek kiplerimizde karşımıza ilk olarak dilek şart kipini çıkaralım. Yalnız daha önce söylediğim gibi sadece dilek kipi diye söylemeyin bu kipi sevgili arkadaşlar. Dilek şart. Dilek şart kipinde şu var arkadaşlar. Ekimiz bir kere S S A. Yani S S A buradaki ekin olduğunu hatırlamakta fayda var. İstek kipiyle karıştırılabiliyor genelde. Onun için de arkadaşlar ekimizi bu şekilde ezberleyelim. Hatta bir kolaylık olsun, dilek şarttaki şa'yı S S A şeklinde birlikte düşünün sevgili arkadaşlar. Böylelikle karıştırmamış olursunuz. Bu da bir yöntem tabi. Şimdi dilek şartta sevgili arkadaşlar, dilek anlamı da şart anlamı da söz konusudur. Mesela çok çalışırsa kazanır. Ahmet gelmese de Mehmet gelse. Evet, böyle bir soru da gelebilir. Yani dilek anlamı ağır basmaktadır, şart anlamı ağır basmaktadır şeklinde. Yani S S A cümleye şart anlamı da dilek anlamı da katabiliyor. Bunun için zaten dilek şart diye beraber söylüyoruz. Cümleleri inceleyelim. Çok çalışırsa kazanır. Kazanır, yüklem. Kazanmasının şartı nedir sevgili arkadaşlar? Çok çalışması. Yani burada sevgili arkadaşlar şart anlamının ağır bastığını söyleyebiliriz. Ahmet gelmese de Mehmet gelse dediğimiz zaman da burada dikkat ederseniz bir dilek var. Yani herhangi bir şart anlamının olduğunu söyleyemeyiz. Burada dilek anlamının da ağır bastığını rahatlıkla görebiliriz, söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Dilek şart kipimiz de bu şekilde karşımıza çıkıyor. Dilek şart kipinde de yine şahsa göre çekimleyelim isterseniz.
Gelsem, gelsen, gelse, gelsek, gelseniz, gelseler. Evet, burada gördüğünüz gibi şahıs eklerimiz yine M N ses uyumuna göre tabii ki. Burada yine boş küme üçüncü tekil şahıs ekimiz yok. Evet, dilek şart kipinden sonra hemen altında istek kipimizden bahsedelim. İstek kipimizin de eki A E'dir. Adı üstünde sevgili arkadaşlar istek anlamını katacaktır. İstek kipiyle ilgili şahısların hemen bir çekim yapalım. Bir farklılık var. Çok fazla kullanmıyoruz ama karşımıza çıktığında da bilmemiz gerekiyor. Daha çok istek kipini değil de dilek şart kipini tercih ediyoruz. Mesela ben de geleyim yerine ben de gelsem demek daha çok tercih edilebilir. Ancak geleyim burada yakalamanız lazım. Sen gelesin, o gele. Mesela bu çok az kullanılır. O gele, gide, baka, oynaya, sora, çöze demiyoruz da o gelse, gitse, baksa, oynasa, sorsa, çözse şeklinde söylüyoruz. Ancak hani orada dikkat ederseniz dilek ve istek anlamları, bunların da zaten eş anlamlı sözcük olduğunu söyleyebiliriz. İşte bu yüzden de karıştırılıyor sevgili arkadaşlar. Ancak biz burada eklerle ayırt edebiliriz. Sonrasında enteresan biz gel e lim. Evet, bu da istek kipine özel bir şahıs eki. Daha önce görmediğimiz bir ek. Hatta sınavlarda çıkmış istek kipiyle ilgili sorulara bakın. Genellikle birinci çoğul şahıs çıkar ve lım lim ekini gördüğümüz yerde hemen istek kipini de bulduğumuzu söyleyebiliriz. Çünkü lım lim ekinin sadece istek kipi birinci çoğul şahıs çekiminde olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Biz gelelim, siz gelesiniz, onlar geleler. Evet, yine daha az kullandığımız bir çekim sevgili arkadaşlar. İstek kipimizin ekinde A E olduğunu burada bir kez daha söylemiş olalım sevgili arkadaşlar. Yalnız sorularda yine dikkat edeceğimiz bir nokta var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde istek anlamı vardır? Bakın yazıyorum buraya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde istek anlamı vardır? Evet. Böyle bir soru var. Aşağıdakilerin hangisinde istek anlamı vardır? Sizin yapacağınız şey burada istek anlamı diye soruyorsa dediğimiz gibi anlamına bakarız. Gelsemde de bir istek anlamı vardır. Geleyimde de istek anlamı vardır. Soru bu şekilde sorulursa iki kipte bu anlamda cevap olabilir. Ama aşağıdakilerin hangisinde istek kipi vardır derse iş değişir. İstek kipinde ekler konuşur. Gelsem istek kipiyle çekimlenmiş bir eylem değildir. Ama geleyim gördüğünüz gibi istek kipiyle çekimlenmiştir.
Dilek kiplerinde gereklilik kipinden bahsedelim şimdi de. Gereklilik kipi sevgili arkadaşlar ek olarak meli malı ekimiz var. Meli malı adı üstünde de gereklilik kipi de cümleye gereklilik anlamı katacak ama Türkçe'de istisnalar çok fazla, her zaman değil. Öncelikle biz şahıslara göre çekimlerini yapalım yine. Gelmeliyim, gelmelisin, o gelmeli, biz gelmeliyiz, siz gelmelisiniz, onlar gelmeliler sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla yine şahıslara göre çekimlerini yaptık. Yazalım, örneğimizi verelim. İnsan biraz da saygılı olmalı. Evet, bu cümlede gereklilik anlamı var. Saygılı olmanın gerekliliği ifadesinde kullanılmıştır diyebiliriz. Ancak meli malı her zaman cümleye gereklilik anlamı katmıyor. Yazalım. Bu saate kadar eve varmış olmalı. Evet, bu saate kadar eve varmış olmalı diyoruz. Bu cümlede sevgili arkadaşlar dikkat ederseniz cümlede gereklilik anlamı yok. Ancak tahmin anlamı söyleyebiliriz. Ve bunun da sorusu böyle gelebilir. Aşağıdakilerin hangisinde gereklilik kipi cümleye farklı bir anlam katmıştır veya tahmin anlamı katmıştır şeklinde. Evet, dilek kiplerimizin sonuncusu emir kipi. Emir kipinin sevgili arkadaşlar eki yok. Eki olmadığı için çekimi yok demiyoruz. Çekimi var. Ancak birinci tekil şahıs ekimiz, çekimimiz yok sevgili arkadaşlar. Kişi kendisine emredemiyor. Onun dışında ikinci tekil ve üçüncü tekil şahıs eklerimizle birlikte çekimlerimiz de var. O, sen gel, o gelsin. Yine birinci çoğul şahıs çekimimiz yok. Siz gelin, onlar gelsinler şeklinde sevgili arkadaşlar bizim çekimlerimiz var. Ve emir kipinin çekiminin olmaması diye bir şey söz konusu değil, ancak eklerimiz yok. Gördüğünüz gibi kip ve şahıs ekimiz yok. Aynı şekilde bir farklılık da şu var sevgili arkadaşlar. Sın sin eki. Normalde biz üçüncü tekil şahıs ekimizi daha önceki kip çekimlerinde yazmamıştık. Sın sin eki de sadece emir kipine özel çekim olarak karşımıza çıkıyor. Evet, haber kipleri ve dilek kiplerimiz bunlar. Kipler ne işe yarıyordu? Bir kez daha söyleyelim. Fiili çekimlemeye yarıyordu. Peki fiil çekimi nedir?
Fiil çekimi sevgili arkadaşlar, bir fiilin fiil kök veya gövdesinin, fiil kökü veya gövdesinin kipe ve şahısa bağlanmasına biz sevgili arkadaşlar fiil çekimi diyoruz. Zaten fiillerin çekimsiz olarak kullanılması cümlede mümkün değil. Fiilin mutlaka bir kipe ve şahsa bağlanması gerekiyor. Dolayısıyla fiil çekimi dediğimizde kip ve şahıs gelecek aklımıza. Kip derken de az önce izah etmiştik. Haber kipleri ve dilek kipleri anlaşılmalı. Şahıs derken tekil ve çoğul şahıslarımız var sevgili arkadaşlar.